Kardeşim hoş geldin. Vallahi kardeş işlemciyi çalıştıramadık. Vallahi dayı işlemci işte yani kırmızı ışık yakıyor. Şu an sen 1100-1200 almışsın da zamanında şu an fiyatlar arttı. Merhaba arkadaşlar, ben Akkuş, kanalıma hoş geldiniz. Şurada gördükleriniz bilgisayar parçası. Bu arkadaşım da Ömer. Öncelikle Ömer'in size şöyle bir hikayesini anlatayım. Biz Ömer'e daha önce bilgisayar topladık ama videosunu çekmeyi unutmuşuz arkadaşlar. Canlı yayın yapmışız. Canlı yayın yaptığımız için arkadaşlar bir dönemde ben canlı yayınları sildiğim için Ömer'in videosuna ulaşamayacağız maalesef. Ama Ömer'e yeni sistem düzeceğiz. Ömer nasılsın, iyi misin kardeşim?
İyiyim abi sağ ol, sen nasılsın?
Çok şükür kardeşim, gördüğün gibi. Gel dedin geldik. Bu arada videoyu gündüz çekiyoruz. İnternet kafede, arkadaşın internet kafesinde çekiyoruz. Dışarıda araba sesleri olabilir, görüntü kötü olabilir. İdare edin arkadaşlar. Ömer biraz kendini anlat daha dayıcım. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Abi ben çalışıyorum şu anda, iş güç.
Ne iş yapıyorsun?
Yeni nişanlandım. Yani çok olmadı da işte.
Hayırlı olsun.
İyi abi, şu anda bir sıkıntı yok. İş güç sezondayız. Biber sezonu. Pul biber eksiğin varsa getirelim abi.
Eyvallah vallahi olabilir. Çünkü Maraş'tayız arkadaşlar. Bu arada merak eden arkadaşlar, soranlar olacaktır. Maraş'tayız. Maraş neyle ünlü? Dondurmasıyla ünlü, biberiyle ünlü arkadaşlar. Maraş biberi derler. İsot. İsot değil mi normal? Lan sot!
Yok.
Yani pul biber isot değil mi abi?
Yok abi. Ya isot ayrı siyah olur.
İsot ayrı bir şey mi?
Pul biber bildiğimiz ev biberi, kırmızı biber.
Ha anladım.
Toz da var abi. Yani bildiğimiz ev biberi, pul biber de var.
Anladım. Kırmızı toz biber var.
Aynen.
Bir de pul biber var.
Aynen. Isotumuz da var siyah bildiğimiz.
Anladım abi. Yok ben hiç denemediğim için bilmiyorum. Kırmızı pul biber yiyoruz.
Getireyim dene dene abi, getireyim de.
Ne işe yarıyor abi? Normal biber yani değil mi? Yemeklere falan katılıyor.
Normal aynı yani evet.
Anladım.
Açısı biraz fazla.
Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar biberciye de bilgisayar toplamadık demeyi artık herkese topladık. Doktora topladık, mühendise topladık.
Aynen öyle abi.
İnşaatta çalışan arkadaşlar bile bilgisayar topladık. Ömer de arkadaşlar biberciymiş. Sağ olsun bu kışta biberimiz çıktı. Evet arkadaşlar biber de tazeymiş. Neyse lafı çok uzattık arkadaşlar. Ömer'i tanıdık. Şimdi hikayeni anlat abi bize. Daha önce ben sana bilgisayar topladım canlı yayında.
Aynen abi. Bir 3 yıl falan önce oldu sanırım. 3 yıl oldu.
Bizim evdeydik. Biz hangi evdeydik bu arada? Nereye gelmiştiniz siz?
3 yıl olunca tam hatırlamadım da dar sokakta.
Eski apartmandı. Birinci kattı.
Evet. Aynen öyle abi.
Benim bundan bir önceki evime gelmişlerdi arkadaşlar. Benim odada canlı yayın yapmıştık.
Aynen.
Selim vardı.
Selim vardı. Abi sağ olasın, o gün de gece kaçtı ya? Çok geçti yani.
Evet.
Ben de o zaman bir hevesle, çok hevesliydim. Hevesimi kırmadın.
Eyvallah abi sağ olasın.
Gecenin bir vakti iş çıkışı gittik. Yani saat 1'e kadar mı? 2'ye kadar mı? Neyi sürdü?
Evet uzun sürüyor arkadaşlar. Bu iş şöyle söyleyeyim, hani detaylı ve severek yapmak istediğiniz zaman uğraşıyorsunuz. Bir de şimdi bu işin böyle muhabbet kısmı var. İşin içine o da girdiği zaman Ömer artık çok zamanı yok. Birazdan hani hikayesini anlatıp gidecek. Ben girişeceğim burada elimden geldiği kadar. Bakacağız. Bugün de tatil günümüzü ayırdık.
Evet. Bekledik biraz onu. <laughs>
Evet.
Bugün de tatil günüm arkadaşlar. Ömer'e zamanımızı ayırdık. Biraz dedim erken olsun. Normalde ben videoları gece çekiyorum böyle araba mevzuna karşı. Şimdi sistemimize gelelim. Hikayemizi biliyoruz arkadaşlar. Ömer'e daha önce bir tane Ryzen 3 2200'lü 1050 Ti'li bir sistem yaptım ben. Canlı yayında yaptığım için videoya ulaşamayacağım. Ulaşırsam böyle kesitler aralara koyarım. Ondan memnun değil miydin abi?
Abi memnundum aslında. Bu zamana kadar hiç sıkıntı çıkmadı. Sadece hani ben güncel oyunları çok oynayan biriyim. 2021 senaryo çıkmış. Onlar artık ekran kartı değiştirmeme gerektirdi yani. Çünkü çok FPS düşüyor.
Evet. Zaten şimdi ekran kartını aldım, sisteme taktım desen işlemcin yetmeyecek.
Yok abi.
RAM'in yetmiyor 8 GB.
Ya o zaman 500 watt vardı zaten. Power supply da hani bunu kaldırmaz herhalde 500 watt pek.
Yani performans düşüşü sıkıntı yaşatır, evet.
650 istiyor yani hemen hemen.
Yani çalıştırsa bile performans düşüşü yaşatır.
Tabii abi işte.
Şimdi parçaların hikayesine gelelim. Parçalarda Warcry kasamız var Game Power'ın. Ben bu kasadan daha önce kurmuşum. Ömer de görmüş şeyde de. Ben hatırlamıyorum. Ha, kasayı hatırlıyorum. Kime kurduğumu hatırlamıyorum. Fan var. Doğru mu abi?
Aynen. Onda abi.
Bunlar nereden?
Bunlar Çin'den abi, AliExpress'ten satın aldım. Türkiye'de yok bu markalar.
Evet.
Abi 6 artı 3 abi. Bunu 9'lu olaraktan satın alamıyorsun. 9'lu olarak satmıyorlar.
Ama şöyle değil mi şimdi VB markası Weibo Computer Story'yi. Bunlar da aynı fan, aynı animasyonlu. Bunlar da aynı değil mi abi?
Aynı abi, ikisi aynı marka. Kutuları farklı göndermişler, onu anlamadım.
Seri üretimden farklılık olabilir.
Üçlü olunca öyle o kutuya koyuyorlar. Altılı da bu kutuya işte.
Tamam, onu geçelim. Zaten birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi 500 GB Crucial'ın P5 M.2 SSD'si var sistemde.
Aynen. 3400'e 3000 okuma yazması var abi onun da.
Gayet güzel. Anakart olarak B550 Plus var. Asus'un AuroSync desteği var. Işıklandırmalarımız da inşallah anakartımızla uyumludur. Ryzen 5 3600 almış Ömer. RAM olarak 3600 frekansta 2x8 Corsair'in Vengeance RGB'li siyah modelini almış. Aynısını ben de kullanıyorum. Çok tatlı bir RAM. Bende beyazı var. GameTech'in 700 wattlık PSU'sunu almış, 80 Plus bronz sertifikalı. RTX 2060 MSI'nin Ventus'unu almış. Anakart Asus'tu. Asus alsaydı daha mı iyi olurdu?
Abi Asus o zamanlar ben tam aldığım dönemler 8000'lerin üstündeydi.
Evet.
8000'de limitim vardı. Alamadık o zaman.
Maddiyat. Gözü kör olsun bu maddiyatın. Ama şimdi büyük ihtimalle yükselmiştir. Çünkü Ömer bu sistemi bir ay önce yapmış arkadaşlar.
Yok, 2 ay oldu abi.
2 ay mı oldu?
Ekran kartı yeni sadece. Bütün sistemi dizdim. Keşke ekran kartını ilk başta alsaydım derim.
Evet doğru, fiyatlar çok arttı. Şimdi sonda merak edenler için bir parçamız var. Alabilir miyim abi onu?
Aynen.
Bu parça ne diye soracak olan arkadaşlar var. Bu parça Çin'den gelmiş arkadaşlar. Fanlarla birlikte. Şöyle açıyorum.
Yok, ayrı aldım ben abi. Fanlarla birlikte gelmedi.
Lan bozma oğlum, bir şey olmaz ya. Tamam, ayrı almış arkadaşlar. Şimdi şöyle yakından gösteriyorum bunu. Bilenler biliyor zaten. Bilenler sevindi. Bilmeyen arkadaşlar da birazdan kasa montajı bittiğinde görecek. Efsane bir şey. Hoşuma giderse ben de alacağım bundan. Güzel çünkü. Gerçekten kasa içinde çok güzel ve tatlı duruyor. Neyse, kasamızın hikayesi de bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle ayıralım. Ne demek istiyorsun abi? Gideceksin mi sen şimdi?
Gideceğim şimdi. Geldiğimde de çok güzel Işıklı bir ortam olacağına inanıyorum.
İnşallah, bakalım bakalım. Arkadaşlar sistemimiz bu şekildeydi. Sistemimiz toplamda 15.000 TL tuttu. Yani Ömer'e maliyeti 15.000 TL. Şöyle bir şey de yapabilirdi. Şimdi yorumlardan çok gelecek. Abi 15.000'e 3060'lı 5600X'li sistemler var. Niye almadın? Niye almadın abi?
Abi yani o zaman aslında alamazdım yani, şu an ekran kartı 8000 lira sadece, nasıl alacağım?
Ömer hem sistemi parça parça kurduğundan mütevellit arkadaşlar, hem de kendisi hani benim bir önceki videolarımda hazır sistem alırsak ne olur diye bir videom vardı. İzleyenler biliyor, şu an gülümsediler. Hazır sistem almak istemedi. Parça kalitesini kendisi belirlemek istedi. Toplama bilgisayar da böyle yapılır arkadaşlar. İçine sine sine, parçaları seve seve, yani sistem bu şekilde yapılır. Ömer'i hazır bir sistem alsa belki daha yüksek bir donanım olacaktı ama belki mutsuz edecekti. Belki böyle bu ışıklandırması olmayacaktı. Yani her şey ışık değil. Birçok arkadaş da şimdi diyecek ki performans daha önemli, ışığın koyayım diyecek. Ama dediğim gibi arkadaşlar, bilgisayar toplama bir mutluluk işidir. Kendinizi mutlu edebiliyorsanız en güzel şey odur bence. Ömer de burada kendi sözünü dinlemiş, kendi yüreğini dinlemiş. Bu şekilde bir sistem yapmış. Mutlu musun abi?
Bir de çok araştırdım. Abi bir de çok araştırdım. Yani ben mesela şunların şunların her birinin fiyatının ne zaman düştüğünü çok takip ettim. En düşük fiyatı gördüğümde hemen satın aldım yani. O şekilde 15.000 lirayı buldu. Yani bu daha fazla da olabilirdi rastgele satın almış olsam.
Heh.
Başka siteden, kimisi başka siteden, kimisi İzmir, İstanbul, karışık karışık yerlerden geldi.
Evet, Ömer kendini mutlu etmiş. Mutlu musun abi?
Ben abi çok mutluyum.
Şimdi montajlandığında daha da mutlu.
Güzel bir FPS alırsam daha güzel olur.
İnşallah elimizden geleni yapacağız. Sistemi kurduktan sonra overclock testlerini vesairelerini de yaparız. Evet arkadaşlar, şimdi Ömer'i gönderiyoruz. Biz sistemin montajına girişeceğiz. Sistemi toplayacağız. İnşallah Ömer'i geldiğinde çok daha mutlu edeceğiz. İnşallah abi ikinci kez mutlu edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi arkadaşlar montaja geçelim.
It's all about humanity. About human. All about. It's all about humanity. About human.
All about. It's all about humanity. It's all about humanity. About humanity.
Evet arkadaşlar, bilgisayarı gördüğünüz gibi sonunda bitirdik. Hemen Valorant yükledim. Şimdi birazdan testlerini yapacağım. FPS monitör yükledim. Afterburn'de bir sıkıntı vardı. FPS monitör de şu anda gösteriyor. Şu anda arkadaşlar lobideyim. 930 mu? Yok artık. 930 FPS'i görüyor lobide. Hemen bir Spike'a hücum yapacağım. Bir bakalım bakalım ne alıyoruz. Baba GPU %87 kullanım 68 derece.
Olmaz.
Aha bozdu bu çocukları.
O da sen
FPS kaç? 200 mü? O şey ya, demosunu yükledik programın.
FPS.
Sanki şuradan mı geldi ses? Onu kim attı ya? Bıçağı güzelmiş.
Bilerek yamaç taktım. Karambit de vardı aslında. Y'ye basacaksın abi.
Lan.
3'e bas tekrar. Y'ye bas.
Bir de böyle ikili kılıç gibi bir şey var biliyor musun sen? İki elinde de böyle bıçak gibi bir şey var.
Ha, neydi onun adı ya? O güzel değil ya.
Ne bileyim.
Şu an en iyi oyunun bıçağı kelebek, yağmacı, karambit.
Kelebekte de böyle dans ettiriyor. Onunla mı Y'ye basınca yapıyor?
Yo, onda Y'ye basacaksın işte. Bak bunda da Y'ye basarsan görürsün.
Gel gel gel. Diğere bak ya.
Sağ tıkla atarsan daha uzun yere atıyor abi.
Ananı sikeyim. Sağ tık bokuna gittik ya.
Sağ tık uzak yere atıyor. Sol tık yakın atıyor.
Köşede vandal mı vardı? Bana mı öyle geldi? Pi. Sağa bakarken soldan öldü. Aha. Aha. Dayı bu silah çok güzel. Bak şimdi duvara sıkıyorum bak. <laughs> Efsane silah ya. Niye girdim dumana ben?
Al onu sen, patlasın o sende. Efsaneymiş. Tıpal efsaneymiş.
Reis gördün Reis.
Ya gördüm gördüm, sus hele. Düştü. Onu ben öldürdüm. Bizim adam nerede düştü? Her yerden çıkabilir yalnız. Evet arkadaşlar, Valorant'ta en yüksek ayarları aldım. Bütün dokuları hepsini vesairesini açtım. Alt kısmı sadece boş bıraktım. Lobide nedense bayağı 800-900 FPS alıyor ama oyun içerisinde 200-250 arası arkadaşlar, yere göre değişiyor. İşlemci biraz fazla ısınıyor. O da zaten stok soğutucu olmasından mütevellit. Ryzen 5 3600 stok soğutucu biraz ısınan bir işlemci. Ömer parayı buraya harcaya harcaya parası kalmamış. İlerleyen dönemlerde sıvı soğutucu takacak bu sisteme. Ömer yolda. Ömer'e sürpriz yapacağız arkadaşlar. Parçaların tamamı internetten alındığı için Ömer sistemdeki parçaları test ederken işlemcinin tellerine zarar vermiş arkadaşlar. Zarar verme de şöyle söyleyeyim. Şu an ekranda gördüğünüz gibi tellerinde birçoğunda yamulma vardı. Yaklaşık 1-1,5 saatimizi ayırarak toparladık. Ömer hala şey biliyor, yani telleri yamuk olmayacak. Abi yeni işlemci mi alacağız falan, ne yapacağız diyordu. Ben onu böyle düzelttim, bir şekilde ayarladım. Taktım, sistemi çalıştırdım. Ömer'in hala haberi yok. Ömer sistem bitmedi zannediyor. Dedim gel bir bakalım duruma, bir şeyler yaparız dedim. Ömer şu anda yolda geliyor arkadaşlar. Gelsin sistemi böyle görsün. Hatta ben bir şaka yapayım ona, çalışmadı git yeni işlemci al falan diye. Bakalım tepkisi nasıl olacak. Güzel video oldu. Hadi Ömer'i bekleyelim. Evet arkadaşlar, Ömer geliyor şu anda, arabasını park ediyor. Ömer'e çok güzel bir şaka yapacağım. Sistem çalışmadı diyeceğim. Bakalım bakalım tepkisi nasıl olacak. Evet arkadaşlar, Ömer geliyor şu anda. Kardeşim hoş geldin. Aleykümselam. Vallahi kardeş işlemciyi çalıştıramadık. Telleriyle falan bayağı bir uğraştım ama kasayı da buraya bağladım. Ama çalışmıyor yani. Görüntü gelmiyor. Ne yapacağız? Vallahi dayı işlemci işte yani kırmızı ışık yakıyor. CPU ışığı yanıyor. VGA ışığı yanıyor. Sana yeni işlemci yolu göründü kardeşim.
İşlemci hariç sıkıntı yok. İşlemci de mi sıkıntı?
Yo ya, aynen işlemci hariç çalışıyor ama işlemciyi işte şey yapınca sıkıntı oluyor.
Hı.
CPU ışığı yanıyor. VGA ışığı yanıyor. Tellerini öyle bir yanmışsın ki keşke oynamasaydın ya.
İşlemci mi değişecek?
Valla maalesef öyle görünüyor. Şu an sen 1100-1200 almışsın da zamanında, şu an fiyatlar arttı. 1800-1900 lira olmuş. Senin sıvı soğutucu parası herhalde işlemciye gidecek gibi duruyor.
Harbiden ya. Sıvı soğutu alacaktık bak. E ne yap?
Ha kısmet kardeş ya, bir şey yok ya.
Şey yapsam?
Bir bas bakayım ne olacak.
İşlemci yanmıyorsa şey yapmaz mı? Diğerlerine devre ısı devresine.
Yok bir sıkıntı olmaz yani. En azından ışıklarına bakmış olursun ya.
Işığına neyine bakın abi, ışık çalışmıyor.
<laughs> Makine çalışmıyorsa ışığını ne yapayım?
Işık satılıyor zaten.
Nasıl olmuş?
Işığı güzel de işlem çalışmasa nasıl ışık verdi?
Kardeş yaptık yaptık bak. Bak ekrana. Bak ekranda ne yazıyor.
Ya abi sen de var ya.
<laughs> Evet.
Hayır zaten yapacaksın yani, sen yapan yani.
Ya ben yapan diye bir şey, az daha uğraşsaydın.
Daha önce de yaptın, yaptın yine yaparsın yani.
Evet, az daha uğraşsaydın Ömer, yani o işlemci perte çıkacaktı.
Ama sen bana o resimleri attın ya. Cidden oturdum fiyatlara baktım.
Ya fiyatlar yükselmiş.
Gelirken o kadar kafam bozuldu ki yani gelirken Media Market'e falan uğrayacaktım. O derece alıp gelecektim.
Ya yok kardeşim ya, niye yani? Bayağı bir uğraştım. Bir buçuk saat civarında uğraştım ama sonunda oldu.
Abi harbiden resmine baksana ya.
Evet. Yalnız numaramı gösterme ha WhatsApp'ta.
Sen şu resmi attın ya. Yok abi. Şunun haline bak ya.
Aynen pert olmuş. Ya bayağı bir uğraştım yani.
Yemin ederim. Vallahi oturdum tribe girdim şirkette.
Neyse yapacak bir şey yok. Hayırlı uğurlu olsun.
Vallahi abi eline sağlık.
Ne hissediyorsun Ömer? Makine nasıl?
Abi makine çok güzel. Hakikaten çok güzel. Şu kabloların gidiş yerini falan harika ayarlamışsın. Çok güzel ayarlamışsın.
Evet ben de beğendim o sleeve kabloları. Ben de sipariş edebilirim. Nasıl, beğendin mi?
Vallahi abi çok güzel işte, FPS falan güzelse.
Vallahi FPS'ini falan da denedik sen gelmeden. Valorant oynadım. Güzel yani, ben GTX 1080 ile ortalama ne alıyorum? 200-250 alıyorum. Bu da RTX 2060'da ona yakın FPS'ler veriyor. Güzel, hayırlı olsun kardeşim.
İşlemci falan. Bunun işlemcide sıkıntı yok.
İşlemcide bir sıkıntı yok. Sadece biraz ısınıyor. O sıcaklıklar, kendi stok soğutucusu var ya üzerinde.
Tamam kendisi sağlamsa onu bile onu şey <laughs> paramız cepte kaldıysa ben ona sıvı soğutma alırız yani, sıkıntı yok.
<laughs> Paran kaldı. Kaldı, sıkıntı yok.
İyi abi.
Sadece 2 kilo biber borçlandın kardeşim.
<laughs> Canın sağ olsun abi.
<laughs> Ha 1 kiloydu ama 2 kilo oldu. Çünkü ekstrem uğraştık.
Tamam senin canın sağ olsun. 2000 liradan kurtardık.
<laughs>
2 kilo biber çok şey yapmıyor şimdi 2000 liranın yanında.
Evet, hadi videoyu bitirelim, çok uzun oldu.
Ya.
Evet arkadaşlar, Ömer'i biraz kandırdık, biraz korktu ama evet.
Gelirken biraz canım sıkkındı zaten. Tam yüreğime oturttun biraz.
<laughs> Neyse, bu da sana Hakkuş'tan bir sürpriz olsun. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda, bir sonraki toplamada görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ederim Hakan abim. 3 yıl önce sana gelmiştim zaten gene. İnşallah bir 3-4 yıl sonra yine sendeyim.
İnşallah. Hoşça kalın arkadaşlar.
<laughs> Güle güle.